otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi, Taahhütname, tam yüz elli sayfa, içinde neler yapılacağı ve nasıl yapılacağı yazılı. Kitap haline getirilmiş, üzerinde de AK Parti iki bin yirmi dört Yerel Seçimleri Beyannamesi yazıyor. Ben buna taahhütname diyeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kürsüye çıkıp seçimlere iki ay kala bu taahhütnameyi vatandaşla paylaştı. Tabii ki tamamını okumadı, ana başlıklarını sıraladı. Özetle üreten, adil, erişilebilir, vizyoner, şefkatli, sürdürülebilir, yenilikçi, kalkınmacı, çağdaş, güçlü, kapsayıcı, dinamik ve vatansever belediyecilik anlayışını anlattı. İnsan şehrin, şehir de insanın aynasıdır dedi. O toplantıya üst geçitlere ve panolara asılan afişler arasından geçerek gittik. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş her yeri donatmıştı. Hepsinde yaptık, ettik, oldu, bitti gibi ifadeler yer alıyordu. Bazılarında otuz yıllık, kırk yıllık sorunların çözüldüğü iddia ediliyordu. Erdoğan da isim vermeden genel olarak bu afişlerde yer alan anlayışa temas etti. Millet hizmet yerine afişlere bakmaktan bıktı. Şehirlere beş yılda neler kaybettirdiklerini herkes yaşayarak gördü dedi. Şehirlerimizi şovlardan ve hizmetsizlik girdabından kurtaracağız. Pek çok şehirde bazı belediye başkanları bir önceki seçimlerdeki vaatlerini sosyal medyadan siliyorlar bugün. Çünkü hiçbirini yerine getiremediler. İşte böyle bir dönemde Erdoğan'ın halkın arasına çıkıp yazılı bir taahhütte bulunması önemli. Erdoğan hiçbir zaman vatandaşı aldatmadık dedi. Bu güvenle de zaman içinde silinmeyecek, yok edilemeyecek bir kitapçık da halkın karşısına çıktı. Halkı aldatmaya yönelik olarak kurgulanan reklam ve şov belediyeciliğini yalan, iftira, çarpıtma, algı oyunları üzerine kurulu bir zihniyet olarak değerlendirdi. Engellendik, engelleniyoruz söylemlerinin ise tamamen çarpıtma ve safsata olduğunu söyledi. Şehirleri bu algı belediyeciliği anlayışından kurtaracaklarının altını çizdi. Peki ortada hiçbir sorun yok mu? Her şey güllük gülistanlık mı? Elbette değil. Tabii ki çözüm bekleyen pek çok sorun var. Erdoğan mevcut olan sorunların çözüm adresi yine biziz, AK Parti'dir dedi. Bu noktada AK Parti teşkilatlarına bir çağrı yaptı. Şehirleri algı belediyeciliğinden kurtarmak için çalışacağız. Gelmeyene gideceğiz, küskünleri barıştıracağız, kararsızları ihmal etmeyeceğiz, teker teker herkese dokunacağız. Siyasetin sokakta yapıldığını bileceğiz. Seçim gününe kadar kapı kapı dolaşacağız. Taahhütnamede gördük ki AK Parti bugünün değil, geleceğin ihtiyaçlarına yönelmiş. Kalkınmanın yerelden başladığı inancıyla hareket etmiş. Belediyeleri de Türkiye yüzyılının şehirlerindeki ayakları olarak kabul etmiş. Sonuç odaklı bir çalışma yapmış. Hayli kararlı görünüyor. Ankara, İstanbul ve Adana gibi iller başta olmak üzere C H P'nin elinde bulunan bütün belediyelere göz dikmiş. Erdoğan'ın taahhütnameyi açıklarken kullandığı kelimelerin ve seçtiği ifadelerin tamamında bu hedef açıkça görülüyor. Cumhur İttifakı'nda bu çalışmalar yapılıp harekat planları oluşturulur ve taahhütnameler yayınlanırken C H P'de ise oldukça ciddi bir kavga var.